Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda A101 ŞOK BİM'lerden aldığım üçlü ve ikili setleri inceleyeceğim. İlk olarak bu setimizle başlamak istiyorum. Hadi açalım. İlk aracımız bir Chrysler 300, mavi rengi güzel olmuş. Hafiften simli bir rengi var. Dikiz aynaları, yan aynaları yapılmış. Klasik Matchbox jantı. Ön far detayları çok hoş olmuş. Izgarası ve logosu ızgaranın üzerinde güzel durmuş. Stop detaylarımız aynı şekilde logosu. Arkada 300 yazısı olmuş. Plakalı yapılmış ama detaylandırılmamış. İçi çok net görünmüyor. Soldan direksiyon, yanlardan görünmüyor. Güzel, altı hafiften detaylandırılmış. Genel olarak detayları olan bir araç. Güzel. İkinci aracımız bir Fiat 500X. Fiat 500X modelimiz beyaz ve plastik gri detayları var. Şu önde Fiat logosu yapılmaya çalışmış ama başarılı olmamış gibi. Far detaylarımız, sis detaylarımız yapılmış. Stop detaylarımız, plakalığımız yapılmamış. Çukur var sadece. Şurada 500 ve Fiat logosu yapılmış. Egzoz çıkışı yapılmış. Çift egzoz. Yan aynalarımız, kapı kollarımız yapılmış. Üstünde de bir bagaj yeri yapılmış. Güzel, detaylı bir araç. Şirin ve ufak bir araç. Altında da bu şekilde detaylar yapılmış. Güzel. Üçüncü aracımız Matchbox Service Truck. Önde detaylar yapılmış ama renklendirilmemiş. Burada dekallerimiz var. Food, drink, Matchbox, içecek 93 dekalimiz. Üstünde bir harita gibi bir şey var. Şu arkası açılmıyor. Stop detayları yok. Kutu gibi bir araç. Matchbox'ın kendi ürettiği araçlardan biri. Lisanssız. Sıradaki paketimiz bu. Şimdi bunu açalım. İlk aracımız neymiş? Gas Monkey Corvette. Bir Corvette'imiz motoru dışarı fırlamış. Corvette'de bir detay yok. Farlar içeride zaten. Burada bir şeyler yapılmış, anlamadım. Egzoz çıkışlarımız yanında.
Bakalım, soldan direksiyon, küçücük bir direksiyonu var. Tepsi gibi. Stop detaylarımız yok. Altında aynı stepten boşluğu gibi bir boşluk var. Altı bu şekilde. Fazla detay yok. 68 detaylı, Matchbox detaylı, Goodyear detayları var. Lisansları var. Öyle. Yani bu ikili seti bu araç için aldım. Porsche. Çok fazla detay yok ama rengi çok hoş olduğu için aldım. Jantlarıyla uyumu. Yanında bir 934 934'ü yazılmış. Porsche 934. Aynı şekilde burada da bir 930 bakalım. 934 dekali var. Porsche logosu var. Farlar yapılmış ama herhangi bir renklendirme yok. Stoplarda da aynı şekilde. Burada direğimiz var. Soldan direksiyon. Yan aynalarımız yapılmış. Şurada da bir yarış çizgimiz yapılmış. Araç da neredeyse aynı renkte. Güzel bir araç. Son üçlü setimize geçelim. Açalım. Üçlü setimizin ilk aracı bir Mini Cooper. 1964 model. Ön far detayları Mini Cooper dekal yazısı, işte sinyal lambaları yapılmış. Üstü siyah. İçi kırmızı gibi, camın yarısı açık. Kapı kol detaylarımız var. Sağdan direksiyon. Stop detaylarımız renklendirilmemiş. Plakalımız renklendirilmemiş. Ama ufak ve güzel bir araç. Altı metal. Güzel bir araç. İkinci aracımız bir Chevy Capera mı? Klasik bir araç. Chevy Caprice. Uzun bir araç. Aynı şekilde klasik araçlarda yaptıkları gibi altıyla aynı renk farları. Aynı şekilde stopları var. Tekerin içi içeri, teker çamurluktan içeri girmiş. Yanında bir çizgimiz, kapı kolu detayımız yapılmış. Bayağı uzun bir araç. Güzel bir klasik araç. Soldan direksiyon.
35 Ford Pickup, yeşil renkli, motor gözüken, arkada da bir ne bu sandığı olan bir araç. Güzel bir araç, eski bir araç. 1935 model bir araç olduğunu tahmin ediyorum. Evet, 1935 model bir araç. Ford. Klasik bir araç, güzel. Tekerleri komple dışarıda olan bir aracımız. Detaylar bu şekilde. Kapıda bir detayımız var. Stop detayı, far detayı, herhangi bir detay yok. Soldan direksiyon. Açtığımız araçları bir arada görelim. 8 tane araç inceledik. Araçlarımız burada sırasıyla hepsi duruyor. Birbirinden güzel araçlar. Daha fazla araçlar incelemeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınızı dinliyorum. Bana fikir ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Teşekkürler.